Temel ihtiyaç ürünlerinde fiyatlar katlanarak artıyor. Yüzde iki yüz elliye varan artışlar var. Örneğin son yedi ayda Mayıs-Aralık arasında kabak yüzde iki yüz elli bir artmış. <clears throat> Peynir yüzde yüz on sekiz, tavuk yüzde yüz otuz yedi, et fiyatları da geçen Aralık ayına göre bu sene yüzde yüzün üzerinde zamlanmış. Yumurta fiyatı bir ayda yüzde on yedi artmış. Bir ayda yüzde on yedi. Et, tavuk, süt, peynir, meyve, sebze, yumurta, bunlar lüks tüketim malları mı? Her çocuğun, her gencin, her insanın mutlaka ihtiyacı olan ürünler ve bu oranlarda artışlarla karşı karşıya. Bunlar yüzde on sekiz, yüzde yüz otuz dört, yüzde yüz artarken, yüzde iki yüz elli artarken maaşlar ne kadar artıyor? Yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli ve onun içinde gelip o çocuklar okulda maalesef öğün atlamak mecburiyetinde kalıyorlar.